Hop. Hey be, işte budur be.
Baba, senin bu mutfak becerilerini acayip beğeniyorum.
Ben de.
Omletten sonra makarnaya el atıyorum.
Ben dört peynirli seviyorum ama söyleyeyim.
Ben de yerim yaparsan ama yağsız olsun benimki.
Günaydın aşkım.
Günaydın.
Tek parça omlet var yersen.
Yerim tabii. Ben iki parça olsa da yerdim zaten.
Çocuklar, okuldan sonra nereye geleceğinizi biliyorsunuz değil mi? Doğru kafeye.
Ya yine mi baba ya?
Baba ya bugüncük gelmesem.
Hiç öyle bir dünya yok Emrem. Anneniz her işin peşinden koşturuyor. Siz de bir tanecik işin bir ucundan tutun ya. Şu kadarcık ya.
Baba bundan sonra sıra hayallerimize mi gelecek?
Olabilir. Neden olmasın?
Olmaz. Olabilemez. Şarkıcı olacağım falan dersen vallahi şurada düşüp bayılırım.
Anne, sen anneannemle kavga mı ettin?
Hı. Yo, hayır.
Çocuklar hadi başlayın. on dakikaya çıkıyoruz. Hadi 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 hadi.
Ay yok, benim içime sinmedi. Ben gideyim bir annemi kontrol edeyim. Hiç sesi çıkmadı bugün.
Nasıl?
İyi.
Anne. Ama anne ya. Annem yok.
Nasıl yok?
Yok, bayağı yok Mustafa yani. Yok, hiç yok, yok, yok yani.
Evet. Bu evde kavga edilmiş dedim mi? Dedim. Ama nasıl tahmin ettim?
Emre.
Tamam baba sustum ya.
Hayatım belki yürüyüşe falan çıkmıştır.
Yok Mustafa bayağı kıyafetlerini filan almış. Dolapları molapları bomboş.
Hayda. Ara hemen.
Soruyorum.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Kapalı.
Sema'yı ara. O kesin biliyordur nerede olduğunu.
Tamam.
Emreciğim hadi. Bırak oynamayı hadi.
Annem gitmiş.
Biliyorum yavrum.
Nasıl çıkarken mi gördün?
Yok, girerken gördüm.
Nereye girerken?
Sence?